İşte böbrekte gidince kendi kendime dedim ki yolun sonuna geldin aslanım.
Bilinciniz açık mıydı o sırada?
Yok, kapalı. Ama gönül gözüm açıktı tabii.
Peki böyle bir takım ruhani tecrübeler yaşadınız mı Fikri Bey?
Oldu tabii canım. Dedim ya zaten gönül gözüm açıldı. İşte tam o sırada bir ışık hüzmesi geldi bana doğru. O ışık hüzmesinin içinden bir ses geldi. Fikri gel, gel, gel. Dedi.
Ne oldu ya Sinsi abi?
Gözümün geldi.
İşlendin mi?
Hepsi birden. Beşi. Kaç taneydi lan? Neyse. O masum yavrular öyle birdenbire ışık hüzmesinin içinden gelince ben gidemedim. İşte onları öyle bırakıp gidemedim.
Anlıyorum Fikri Bey. Peki nakil oldu ve siz son anda kurtuldunuz galiba.
Hı.
O an neler hissettiniz bize anlatabilir misiniz?
Böyle gözlerimi açtım. Adam Fikri dedim, bak hayata bak hayata sana bir şans daha veriyor. O zaman anladım ki sağlık en önemli şey hayatta. Onu o anda düşündüm. Ondan sonra anladım zaten.
Peki alkolü de bıraktınız tabii bu arada.
Tabii tabii. Zinhar. Sürmüyorum ağzıma.
Peki böyle bir alışkanlıktan kısa sürede nasıl vazgeçebildiniz Fikri Bey?
Şak diye. Bıraktım. Zaten ben iradesi çok güçlü bir adamım. Eğer bir şeyi bırakacağım diyorsam şak diye bırakabiliyorum. İşte böyle bir yeteneğim de var benim.
O zaman size evlatlarınızla birlikte uzun sağlıklı ömürler diliyoruz Fikri Bey.
Sağ ol.
Evet sayın seyirciler, bugün ciğer bekleyen ama böbreğinden olan bitti.
Bitti mi?
Mucizevi adam Fikri Eğribol'un hikayesine uzandık.
Bu kadar mıydı?
Ee, yarın başka bir mucizede tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Tamam, artacak bir şey yok ya. Ben bunu sık sık yapayım oğlum. Kaç para vereceksin?
Para mı? Ne parası ya?
Ha?
Para mara yok hocam. Ama yine de güzel röportaj oldu. Hadi iyi günler. Ağzına sağlık. Evet arkadaşlar.
Helal.
Hadi diğer çekime gidiyoruz.
Ya tamam tamam var. Ne oldu?
Hadi abi.
Oğlum bunlar var ya insanı sömürüyorlar, sömürüyorlar. Ondan sonra böyle sokağın ortasına atıveriyorlar ya. Vallahi gittim ya. Bıktım. Yok yok ya Tufan. Sakın ünlü münlü olayım deme oğlum ya. Vallahi çekilir bir dert değil ya. Of. Hadi git sen bana bir lirayı. Tamam ya.
Bile yok.